Merhabalar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber elektriklenme yolları, yüklerin paylaşımı, bunların üstünde duracağız. Ben Şule Hoca. E, vaktimiz sınırlı. Dolayısıyla hemen kalemlerinizi ve notlarınızı, not kağıdınızı yanınıza alırsanız seviniriz. Şimdi ilk sorumuz bizim yüklerin paylaşılması. Nedir yük paylaşımı? Dokunmayla elektriklenmede, U iletkeninde ne gibi özellikler vardır? Onlardan bir bahsedelim size. Öncelikle sorumuzu belirginleşmesi için ortaya çıkartalım. Daha sonra da yine işlemimizi yapalım. İlk sorumuz bu. Evet. Şimdi e, bu sorumuzda diyor ki yarıçapı iki R olan K küresi önce R yarıçaplı M küresine dokunduruluyor. Bir kere şunu bilmemiz lazım. K küresiyle öncelikle M küresi iletişimde. Yani K'dan bir M'ye etkileşim var. Adım adım gidelim. K ile M'nin toplam yüklerini bir bulalım. K ile M'nin toplam yükü burada şekilden bakarsanız eğer eksi Q, diğerinin yükü ise artı on Q'dur. Dolayısıyla benim elimde kalan ne kadarlık bir yük vardır güzel evladım? dokuz Q. dokuz Q'yu bulan öğrencimiz bir kere yeni yükleri paylaştıracak. Yani bir miktarı K'ya, bir miktarı da M'ye düşecek. K'nın yeni yükü bu durumda nedir? Yarıçaplara baktığınız zaman iki R ve R görüyorsunuz. Dolayısıyla yarıçaplarıyla orantılı olarak paylaşılacağı için bu altı Q'yu kapsayacaktır. Diğeri ise Q kadar kalacaktır. üç Q kadar kalacaktır. Yani toplam yük miktarımız yine dokuza geldi. Birisi altı, birisi üç Q. Bunun da adı M'nin yeni yükü olarak kapımızı çalar. Şimdi K yeni yüküyle beraber kalemin rengini değiştiriyorum. K yeni yüküyle beraber boş durmuyor. Bu sefer geliyor L iletkenine ki bu L iletkenine ben U iletkeni adını veriyorum. E, derslerde öğretmenlerimiz de muhakkak bunun üstünde durmuştur. U iletkeninin özel bir durumu var. İşte bu K yeni yüküyle beraber kime dokunduruluyor? U iletkenine dokunduruluyormuş. Burada da etkileşimini yazıyorum. Yani L'ye. U iletkeni içten dokundurulma durumunda, bakın cümleye dikkat ediniz. İçten dokundurulan cisim tamamen nötr hale gelir. Yani K buna gelip içten dokundurulduğu için K'nın yeni yükü bu durumda sıfırdır. Yani nötr duruma geçer. Ancak e, L bütün yükü alır. L'nin yükü var mı? Bakıyoruz öncelikle, yok. O zaman bütün yük, yani K'nın yükünü kim sırtlamış oldu? L sırtlamış oldu. L'nin yeni yükü de altı Q'dur. Bütün yükünü aldı üstüne. Buna bağlı olarak bizim hangi şıklara bir bakmamız lazım doğruluğu diye. K'nın nötr olacak. L altı Q olacak. Evet. M de üç Q olacak. Dolayısıyla doğru cevabımız bizim B şıkkıdır. Hemen vaktimizi sınırlı bir şekilde kullanalım ve de diğer sorumuza tahtamızı silerek geçelim. Buyurun.
Diğer sorumuz ne ile ilgili bir bakalım ona. Diğer sorumuz da yine yüklerin paylaşımı ile ilgili olsun. Onu da yine ortaya çıkartalım. Net görünsün, gözlerimiz yorulmasın. Evet, bu. Kalemimizi alıyoruz. Şimdi burada e, diyor ki yarıçapları üç R ve dört R olan X küresi ve Y küresi. X'in yarıçapı ne kadarmış evladım? üç R. dördün, e, dört R olan ise Y küresi. Y'ninki ise dört R. Burada e, altına da yükleri yazıyorum. Eksi iki Q ve de dokuz Q olarak. dokuz Q olarak. Şimdi baktığınız zaman toplam yükün burada, toplam yükün burada e, ne kadar olduğunu görürüz. yedi Q. yedi Q'yu biz bir kere buraya yazacağız. yedi Q'yu peki yeniden paylaşım olduğunda nasıl paylaşacaklardır? Nasıl e, kendilerine pay edecekler? İşte şimdi X'in ve Y'nin yarıçaplarına bakınız. X'in yarıçapı üç R, diğerininki dört R. Bu üç Q'yu alacaktır. Yani X'in yeni yükü üç Q olacaktır. Y'nin yeni yükü ise yine yükleriyle doğru orantılı olduğu için dört Q olacaktır. Şimdi kimden kime yük geçmiştir? Normalde kalemimizi değiştireyim ben dikkatinizi çekmek açısından. Normalde başlangıçta e, X'in yükü ne kadar? Eksi iki Q. Yalnız eksi iki Q neye dönüşmüş? üç Q'ya dönüşmüş. Dolayısıyla artı beş Q bir alışverişi var değil mi? Kimden gelmiştir bu artı beş Q X'e? Y'den gelmiştir. Demek ki Y'den X'e beş Q'luk bir yük geçiyor. Topladığınız takdirde zaten eksi iki Q ile üç Q'yu topladığınız takdirde şunları topladığınızda e, bakacaksınız siz ki beş Q ile ben toplarsam üç Q'ya varabilirim. Eksi iki Q'yu sağlaması yani budur. Eksi iki Q artı bilmediğin soru işareti üç Q diye de yazarsan eğer soru işaretinin yerine beş Q'yu bulmuş olursun. Peki hemen e, zamanımızı idareli kullanıyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz tahtamızı silerek. Diğer sorumuzu da ortaya çıkartalım. E, net görünmesi açısından bu da güzel bir imkan aslında. Evet. Bu sorumuzda ise diyor ki yarıçapı iki R ve üç R olan K L kürelerinin sırasıyla yükleri iki Q ve yedi Q'ymuş. Şimdi e, hepimiz biliyoruz ki artık bu saatten sonra toplam yükü yazmak zorundayız. Toplam yükü yazdığınız takdirde iki Q eksi yedi Q diye yazdığınız takdirde toplam yükün eksi beş Q olduğunu görürsünüz.
Eksi beş Q. Şimdi burada e, peki nasıl paylaşım olacak burada? Yarıçapları ne kadardır bunların? Şöyle bir baktığımız zaman iki R ve üç R. Dolayısıyla K bizim eksi iki Q değerini alacaktır. L ise eksi üç Q değerini alır. Kiminkini soruyor burada? Ee, L'nin son yükünü soruyor. L'nin son yükü de eksi üç Q. Cevabımızı işaretledik. Diğerine geçiyorum. Tahtamızı silerek biraz daha sayfamızı aşağı çekmemiz lazım. Bunları bitirdik ne olsa. Evet. Şimdi bu sorumuzda e, bizim bir kere etkiyle elektriklenme var. Etkiyle elektriklenmede biliyorsunuz kendine yakın olan kısma zıt olan e, yükleri çekiyor. Bu artı Q olduğu için M, hemen soruyu ben e, okumaya bile gerek duymuyorum artık. Siz de öyle yapınız. Eksi Q ile yüklenir. Bu ise artı Q. Neden? Çünkü yaklaştırılan e, buradaki bu çubuk artı ile yüklü. Uzağa kendisiyle aynı olan türleri gönderiliyor. Burada nötr olur. Şimdi bunun şıkkımızın e, hangisi olduğuna şöyle bir baktığımız zaman K, L ve de M'nin hangisi olduğunu söyleyebilirsiniz. bir. Dolayısıyla yükler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. bir gibi olabilir. Bu kadar. Diğerine gidiyorum. E, yükleri sırasıyla artı on iki Q ve eksi dört Q olan K L iletken küreleri birbirine temas ettiriliyor diyor. Buna göre son durumda kürelerin e, yargılarına doğru, yargıları için hangileri doğrudur kesinlikle. Şimdi dikkatimizi çekeriz. Yükleri sırasıyla artı on iki Q ve eksi dört Q. Yine bu e, sorumuzu ortaya çıkartalım ve o şekilde bir çözelim bakalım. Evet. Şimdi e, artı on iki Q ve eksi dört Q. Diyor ki yarıçaplarından bize haber haberimiz yok ama ha, kesinlikle hangileri e, doğru olur, aynı olur diyor. Buna göre son durumda kürelerin yük cinsleri artı on iki Q eksi ve eksi dört Q. Bir kere toplam yükümüz bizim burada toplam yükümüz ne olacaktır? sekiz Q olacaktır. Dolayısıyla bu yarıçaplarının oranında paylaşılacağı için her ikisinin de yük türü aynı cinsten olur. Evet, yük cinsleri aynıdır ama yük türlerini bilemeyiz. Yük türlerini bilemiyoruz.
Çünkü yarıçaplarını bilmiyoruz. Yarıçap bilinmiyor. Yarıçap eğer bilinseydi ona da yine atıfta bulunurdu. Yarıçap başına yük miktarı onu da bilemeyiz. Şu anda bilmediğimizden dolayı. O halde kesinlikle aynı olan nedir şu anda? Yalnızca bir. Evet. Ee, bu bilgiyi de sizinle paylaştık. Önemli bir soruydu. Hemen tahtamızı silerek diğerine geçelim bakalım. Biraz daha tahtamızdan sayfamızı aşağı doğru indiriyoruz. Evet. Ve bu soruya geliyoruz. Bu sorumuz peki neyi kapsıyor? Bir bakalım. Etkiyle elektriklenmeyi kapsıyor yine. E, kalemimi çalıştırayım. Diyor ki yaklaştırma. Bakınız L küresi dokundurulmuyor. Evet, X ve Y birbirine dokunduruluyor ama L yaklaştırılıyor. Şimdi yaklaştırmada az önce de söylemiştim. E, kendine yakın olan kısma zıt olanları alacaktır. Artı Q. Uzak olan bölüme ise aynı cinsleri gönderecektir. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam burada R var, diğerinde üç R var. Burada yaklaştırmayla elektriklenmede, yaklaştırılmayla elektriklenmede, yani diğer de etkili elektriklenmede kürelerin yük büyüklükleri önem arz etmez. Dolayısıyla X küresi pozitif yüklenir, doğru. Y küresinin X'ten yükü fazla olur, yanlış. Toplam yük korunur, doğru. Hangisi yanlış oluyor bizim için? Sadece iki, yani A şıkkımız yanlış. Bunu da söylemiş olduk. Sizde e, dokunmayla elektriklenme olsaydı, yani L küresi de buna dokunsaydı, tamam amenna, o zaman hepsi e, bizim bilgilerimize göre bu yarıçaplarıyla orantılı olarak paylaşılırdı. Ama şu anda öyle bir durum yok. O halde diğer sorumuza geçelim. Bakalım ne ile ilgili. Ortaya çıkartalım ve tahtamızı da silmeyi ihmal etmeyelim. Evet. Bu da yine bir yük paylaşımı sorusu. K, L ve de M e, arasında bir etkileşim var. Bakalım nasıl çözümlenecek. L küresi diyor önce M'ye dokundurulur. Şimdi L ile M arasındaki etkileşimi bizim bir bilmemiz lazım. L'nin yükü, başlangıçtaki yükü on üç Q'dur. Yalnız M'nin yükü ise eksi yedi Q'dur. Bunları topladığınız takdirde toplamda altı Q'luk bir yük geçer. Şimdi altı Q'yu ben yüklerin paylaşımından yararlanarak yarıçaplarla orantılı olarak paylaştıracağım. Peki nasıldır L ile M'nin yarıçapı? Bunun dört R, diğerinin iki R, yani bire iki oranı var. Dolayısıyla dört Q'ya iki Q olarak paylaştırılır. L'nin yeni yükü ve de M'nin yeni yükü budur. Ama L boş durmuyor. Bu sefer yeni yüküyle beraber, yeni yüküyle beraber geliyor. Kime dokunduruluyor? Bu sefer K'ya dokunduruluyor. Şimdi L'nin yeni yükü, kalemimizi değiştirelim, öyle devam edelim isterseniz. L'nin yeni yükü neydi? dört Q idi. K ise, K ise artı Q. Dolayısıyla topladığınız zaman beş Q yapar. Ve yine söylüyorum, yüklerin paylaşımı çok önemli, yarıçaplarla orantılı. Ee, K'nın ve de L'nin yeni yükleri ne olur hocam? Söyleyelim, K'nın yarıçapı R olduğu için bu Q kadar neticelenir. L'nin yeni yükü ise ikinci aşamada yeni yükü ise dört Q olur. Çünkü bir kez daha söylüyorum, e, <clears throat> burada K ile L yarıçaplarıyla orantılı olarak yükleri paylaşacak. Bunun da yarıçapı dört R, diğerinin ise bir R. Cevabımız buradan da E şıkkı olarak kapınızı çalar. Yine tahtamızı silelim ve de sorularımıza devam edelim. Ve son bir sorumuz daha var burada. Onu da bir görelim. Soruyu biraz daha e, büyütmek isterim izninizle. Çünkü çok e, küçük burada, gözümüzde biraz daha sıkıntı olmasın. Evet, biraz da aşağı indirelim. Sen sağ, ben selamet diyelim, değil mi? Hadi bakalım. Evet. Şimdi bu sorumuz da etkili elektriklenme sorusu. Soruyu şöyle bir ortaya çıkartayım. Ee, gördüğünüz gibi bu soruda e, şurada artı yüklü bir çubuk var. Artı yüklüyü gördüğünüz anda K'ya bir kere eksiği, L'ye de artıyı yazmakla mükellefsiniz. Soruyu yine siz de okuyacaksınızdır muhakkak. E, K ve L daha sonra birbirlerinden ayrılıyorlar. Ve K geliyor, e, kime yaklaştırılıyor? M'ye. K eksiydi. M bundan kaçıyor. M'nin kaçabilmesi için, uzaklaşabilmesi için bunun da aynı türle yüklenmiş olması lazım. Yani bu durumda K, L ve de M yüklerin eksi, artı ve eksi olarak neticelenir ve cevabımız bizim A şıkkıdır. Durum bundan ibarettir. Peki şimdi e, sorularımızın olduğu bölüme tekrardan bir gelirsek ve tahtamızı da silersek daha net görünecek.
Sorularımızda burada etkili elektriklenmeden, dokunmayla elektriklenmeden, yarıçaplarla orantılı olarak paylaşılacağından bunlardan sizlere birkaç tane örnekler sunmaya çalıştım. Dediğim gibi üzerinde lütfen durmanızda yarar var. Bugünlük bu kadar, bu derslik bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. İyi akşamlar.